Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Kar zarar problemleri test 5 ile yani ÖSYM testi ile karşınızdayım. Sorular biraz daha ÖSYM mantığına yakın. Kazanım testlerini hallettik. Geriye bunlar kaldı. Bunları da hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıda 6500 TL maaş alan bir kişinin bir ay boyunca yaptığı harcamaları gösteren tablo verilmiştir. Yapılan harcamalar bu kişinin maaşının %40'ına denk geliyormuş. Maaşım 6500 TL idi. %40'ını hesaplayacağım. 2 0 aşağıdan 2 0 yukarıdan 65 çarpı 40'tan 2600 gelmiş olacak. Peki bunları toplayalım. 600, 1100, 1700. 1700 burada var. 65, 70, 50 daha buradan. 120 de buradan geldi. Yani 1820 TL burada bir harcama var. Dedik ki 2600 TL olacak. 2600'den 1820'yi çıkarttığımda marketi bulacağım. O da 780 gelmiş oldu arkadaşlar. Birinci soruyu hızlı bir şekilde hallettik. İkinci sorudan devam edelim. Yukarıda reklam afişlerinde A ve B mağazalarında uygulanan kampanyalar gösterilmiştir. Etiket fiyatı her iki mağazada da aynı olan gömlekten 3 adet almak isteyen bir müşteri tercihini A mağazasından yana kullanmıştır. Buna göre bu müşteri aynı alışverişi A mağazası yerine B mağazasından yapmış olsaydı kar zarar durumu nedir? Şimdi gömleğin fiyatı aynı olsun her ikisinde de. 100x diyelim, aynı olduğunu söylemişti zaten. 100x, 100x dedim. 3 tane alıyorum, 2 tane ödüyorum. Yani 300x ödemem gerekirken 2 ödeyeceğim için burada ödeyeceğim fiyat 200x. Sonra her birinde %50 indirim. Yani toplamda 300x'lik ödemem gereken fiyatı %50 indirimle 150x ödeyeceğim. Bak burada 200x ödeyecektim. Burada %50x ödeyeceğim. O zaman ne kadarlık bir karım var burada? 50x'lik bir karım var. Ne üzerinden? 200x üzerinden. Oranı kurduk. 250x bölü 200x çarpı yüzde dediği için 100. 1, 2, 1, 2. X'ler de gitsin. 50 bölü 2'den %25 karlı olurdum. Eğer A'da değil B'de yapsaydım aynı alışverişi. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Aşağıda Ayşe'nin cep telefonunun şarjının iki farklı durumu gösterilmiştir. Şekil 1, şekil 2'de birinde %40 şarjı var, birinde %60 şarjı var. Diyor ki şekil 1'deki gibi iken sadece film izlediğinde 48 dakikada bitiyor. Şimdi %40 şarjım var. Demek ki %40'lık bir şarj 48 dakika film izlememi sağlıyor. Sonrasında ikinci durumda %60. %60'lık durumdayken kaç dakika film izleyebilir? Şimdi bunu böldüm. %10 şarj 12 dakika bitmesi için Yeterli. O zaman %60'lık şarjda 6 ile çarptığımda burayı da 6 ile çarpmış olurum. 72 dakikada bütün şarjım bitmiş oluyor arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Yukarıda iki farklı tarihte benzine yapılan zammı gösteren gazete küpürleri verilmiştir. 19 Ocak 2022'de litresini 20 TL'den alan bir kişi 22 Ocak 2022'de benzin litresini kaç TL'den alır demiş. Şimdi 19 Ocak'ta 20 TL'den alıyorum. %10 zam yapılmış. %10 zam ne demekti arkadaşlar? %100 kendi fiyatı. Bir de %10 zam eklendiği zaman direkt tek işlemde bulmak için %110'u istiyorum. 110 bölü 100 yaptığım vakit 2 sıfır aşağıdan 2 sıfır yukarıdan 22 TL'ye çıktı. Sonra 22 TL'nin üzerine bir de %5 zam yapılmış. 22 çarpı %5 daha zam yapıldığına göre o da %100 kendisi, bir de %5 yapılacak. Ne oldu? %105'e tekabül etmiş olacak. 105 bölü 100'e hesaplayalım. 5'e böldüm 21, 5'e böldüm 20. Sonrasında bir de 2'ye bölelim 10, 2'ye bölelim 11. 11 ile 21'i çarp hemen. 210, 21 daha 231 bölü 10. Ne oldu? 231'i 10'a bölersen 23,1 ile işlemi rahatça bitirmiş oluyorsun arkadaşlar. Beşinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi size uzun yeni nesil sorularla alakalı bir tüyo vereceğim. Burada sorular zaten görüntü olarak göz korkuttuğu için soruların kendisi çok fazla zor olmuyor. O yüzden tane tane soruyu okuyup çok rahat bir şekilde bak birkaç test önce yaptığımız sorular aslında daha fazla işlemli. Burada soru uzun ama çözümü daha basit. Sadece okuduğunu anlaman lazım. Aylık taksitlendirme ile buzdolabı alan Ahmet. Ödenen ve kalan borcun dağılımı şeklinde iki tane tablo vermiş. Şekil 1'deki gibiyken yani %30 ödeneni var, %70 kalan borcu var. 480 TL'lik ödeme yaptığında %30'dan bir anda %42'ye çıkıyor. Yani ne demek bu? %30'dan %42'ye çıkması ne demek? %12'lik bir artış söz konusudur. Peki %12'lik bir miktar kaç TL borç ödeyince gerçekleşti? 480 TL. Peki her tarafı 12'ye bölüyorum. Bak şimdi her tarafı 12'ye bölersem %1 kalır. %1'i de burayı 12'ye böldüğüm için 40 TL oldu. Yani %1'lik bir borç 40 TL'ymiş. Sorunun devamında ne diyor bakalım. Buna göre Ahmet borcunun %80'ini ödediğinde bir şeyin %80'ini ödersen ne kadarı kalır? %20'si kalır. Kaç TL borcu kalır? Yani %20 kalan borcu var. Bunun kaç TL olduğunu soruyor bana. Ne bulmuştum az önce? %1'i 40 TL'ydi. %1'i 40 olan bir ifadenin %20'si yani 20 katı kaçtır? 800 TL'dir arkadaşlar. Rahatlıkla yapmış oldum. Gördüğün gibi o arka sayfalardaki kısa kısa ama çözümü uzun sorular kadar bile uğraşmadım. Okudum, anladım ve işleme döktüm. 6. sorudayız. Bir bisküvi firması 150 gramlık bisküvi paketlerine zam yapmak yerine bisküvi paketlerini %20, 120 grama düşürüp aynı fiyattan satıyor. Yani ufak bir taktik aslında. 150 gram fiyat 100 TL'den satılıyor. 120 grama düştüğünde ne kadara düşmesi gerekir normalde? Hemen doğru orantıdan 120 çarpı 100 bölü 150, 1 0 1 0 15'e böl 1, 15'e böl 8, 8 çarpı 10 80. Normalde 80'e düşmesi gerekirken hayır 100 TL olarak satılıyor. Yani aslında zam burada yapılmış oluyor. Ne kadar bir zam var? 20 TL. 20 TL neyin üstünden yapılıyor? 80 olması gerekirken yapılıyor. Oranı buldum. Çarpı 100 diyeceğim. Böldüm böldüm 4. 4'e böldüm 25. Yani %25 kar etmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğün gibi fiyatı arttırmadı ama 80'e düşürmesi gereken fiyatı 100 yaptığı için arttırmış oldu. Bunun üzerinden zammı hesapladım. Yani Denizli'yi bulmuş oldum arkadaşlar. 7. sorudan devam edelim arkadaşlar. Az önce de dediğim gibi göz korkutan soru her zaman diğerinden daha kolaydır. Çünkü zaten görüntüsüyle gözünü korkuttuğu için kendisinin çok fazla zor olmasına gerek yok. Aşağıdaki tabloda bir mandıranın bir ay boyunca aldığı ve sattığı ürün miktarları gösterilmiştir. Alınan 400, satılan 300. Alınan 200, satılan 150. Alınan 150, satılan 150. Satılmayanları da iade ediyormuş. İade edilen ürün miktarı satılan ürün miktarının yüzde kaçıdır? Yani aslında oran soruyor bana. İade edilenleri hemen hesaplıyorum. Bundan 100 kilogram, bundan 50 kilogram, bundan 0 kilogram. Totalde 150 kilogram iade var. Satılanların kaçıdır demiş. Buradan 300 satıldı, buradan 150 satıldı, buradan 150 satıldı. Totalde 600 kilogram satıldı. Yüzde hesabı için yüzle çarptım. 1 0 1 0, 2 0 da aşağıdan ne geldi yukarıda? 10, 150 bölü 6'dan 25, yani %25 oranıyla bulunmuş oluyor arkadaşlar. Sonuncu soruya kadar geldik arkadaşlar. Akü gibi ürünlerde doluluk kapasitesini göstermeye yarayan 10 eşit bölmeden oluşan LED'li bir gösterge şekil 1'de gösterilmiştir. Şimdi bu gösterge yeşil renk bölmelerin tamamının dolu, mavi renk bölmelerin yarısının dolu, kırmızı renk bölmelerin de tamamen boş olduğu gösterilmektedir. Başlangıçta doluluk seviyesi buradaymış. Şimdi o zaman yeşiller fullse Buradan 5x geldi. Bunlar yarımsa yarım yarım 1x buradan geldi. 6x. 6x dolu. Kırmızılar tamamen boş. O yüzden burayı iptal ettim. Sonra 4 saat aralıksız çalışıyor. Şekil 2'deki gibi oluyor. Yani 1, 2, 3, 4 tane tam dolu var. 4x'e düşüyor. 6x'ten 4x'e 2x kadar çalıştı ama ne kadar saatte? 4 saatte. 1 saatte enerjisinin yüzde kaçını harcar? 4'e böldüm 1 saat yaptım. 4'e böldüm yarım x yaptım. 1 saatte yarım x. O zaman 1 saatte yarım x harcıyorsa tamamının yüzde kaçıdır bu? Yarım x bölü tamamı 10x çarpı 100 diyeceğim. X'ler şöyle gitsinler. 1 bölü 2 yukarısı, aşağısı da 10. Çarpı 100. 1 0 1 0 10 ile çarptım. 5 gelmiş oldu. Bu da %5 olmuş oldu arkadaşlar. Rahatlıkla Adana'ya ulaştık. Dediğim gibi göz korkutan soru ki bak bir sayfa iki soru sığıyor bu testlerde, ÖSYM testlerinde. Gözü zaten korkuttuğu için rahatlıkla eliyorlar sizi. O yüzden bu sorular diğerlerinden daha kolaydır her zaman. Umarım ders verimli olmuştur sizler için. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.